Gerektiğine inanıyorum.
Bebeklerin.
Bebeklere. Yani bizim de kendi inancımıza göre, yani bizim kendi kültürümüzü, kendi gelenek ve göreneklerimizi ve dinimizi öğretmemiz gerektiğine inanıyorum. Bebek derken çocukken tabii. Ama herhalde bir simge olarak onlar bebekten başlatarak, yani bebekleriyle beraber bu şekilde büyümelerini istiyorlar.
Peki aslında şimdi yani bebek dediğin şey sonuçta 3 yaşında 4 yaşındaki çocuk Ajda'cığım, yani bebek de oynuyor.
Hı hı.
Hayal gücünü geliştirmesi için oynuyor.
Aynen öyle, doğru.
Biraz da işte yani eğleniyor tabii çocuk yani. Şimdi daha bu yaştan yani yurttaşlık bilgisi dersi de vermiyoruz mesela. Yani bir bebeğe biz hiç ben görmedim. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, atam bilmem falan işte.
Doğru.
Böyle bir şey duymadım.
Biz de bilmiyorduk hiç.
Yani bunu böyle bir hani duayla başlamak biraz bir değişik değil mi? Yani hiç ben yurttaşlık bilgisi dersi veren bebek gördünüz mü arkadaşlar?
Çok değişik. Hayır. Hayır ama çocukken Musevilerin erkek evlatlarını 13 yaşına geldiği zaman onların sünnetleri, doğdukları zaman, ilk doğdukları zaman sünnetleri, her pazar kiliseye gidişleri, bütün bunlar da o zamandan başlıyor.
Diyorsun.
Bebekken başlıyor, yani çocukken eğitiliyor.
Ama bu aynı şey değil ki Ajda Hanım. Bu bebek ve çocukların, yani Mehmet Ali bunu daha iyi açıklayabilir. Çocukların, benim de yeğenlerim var. Küçük yeğenlerim, çabucak kafaları karışabilir yaratıklar. Şimdi amin ne demek, şimdi bu bebek ne demek istiyor, bunları açıklamak için biraz erken yaşlar diye düşünüyorum. Şimdi bu çocuğa bu bebek alınırsa bu bebek ne demek istiyor, açıklaması çok zor.
Peki Deniz, peki
Bir de istismar edildiğini düşünüyorum ben açıkçası biraz.
bir şey sorabilir miyim peki Deniz? Ortamdaki paradoksu bana nasıl açıklarsın?
Hangi ortamdaki?
Yani bütün bunlarla ilgili paradoksu. Yani biz büyürken bunlar yoktu.
Hı hı. Olmaması daha doğruydu.
Şimdi böyle bir şey var. Olmaması daha doğruydu veya değildi. Ama yani şu anda böyle bir çelişme var. Yani herkesin yabancı kültür yani
Yabancı kültürde tabii ki var bu. Yani yemeğe oturmadan tüm aile bireyleri oturup böyle dua ederler Allah'ın verdiği nimetlere falan gibi bu kültür.
evet.
Belki de bunun bir uzantısı olarak, buna bir yaklaşım olarak bizimkiler düşünmüşler. Ama tabii ki bunun altında muhakkak ticari bir rant yatıyor.
Belki çok uç.
Ve de dini de ticarete alet etmek gibi bir şey yatıyor gibime geliyor.
Muhakkak.
Yani bunun altında bu yatıyorsa tamam, biz Hristiyanlıktan onlar dua ediyorlar, oradan bunu geleneğimize mi getirmeye çalışıyoruz ve Çin'de yapılan bebeklerle Türkçe dua okutuyoruz ve üstünde İngilizce press mi yazıyor. Çok tuhaf bir durum. <laughs>
Nasıl?
Zaten onu çözelim diyorum <laughs> deminden beri.
Yani biraz önce gördüğünüz bebeklerin, yani bebek İngilizce
Nerede? Ha, bunu da presiye. Bu
Evet, press me.
konuşuyor.
Evet.
normal şey yani eski senin bebeğin.
Eski.
Eski model.
Bu senin eski model bebek.
<laughs>
Ona pres.
Bu arada yani tabii bunu üreten şirkete de biraz hani seslenmek istiyorum. Bebek hani bizim eskiden seyrettiğimiz Chucky diye bir bebek vardı. Ona benzemiyor mu <laughs> biraz? Çok korkunç değil mi? Hani bir şekilde bilmiyorum, ben biraz dini istismar ettiklerini düşünüyorum. Çocukların çok kafası karışık varlıklar. Ben yeğenimin hatırlıyorum.
Annesine sorduğunda ya büyüyünce ne oluyorsun diye sorduğunda çok çok büyüdüğünde ölüyorsun dediği zaman annesi büyüme sütü içmeyen bir yeğenim vardı benim.
Tabii canım.
Yani çocukların bu kadar çabuk kafası karışırken şimdi böyle bir bebeği onların eline vermek, onun o bebeğin ne dediğini anlaşılması, onun kendi kafasını onu değerlendirmesi çok karman çorman olabilir kafası diye düşünüyorum.
Tabii ama yani çoğunlukla Atatürk ve laikliği öğreten bir sürü insanla da dolu. Yani bu bir misyon. Belli ki dediği gibi Mehmet Ali'nin de ticari amaçla yapılmış. O yüzden bu karışıklığı halletmek lazım ilk önce.
Evet. Yani ne nutuk okuyan bir bebek olsun ne de dua eden bir bebek olsun.
Zaten tartışmamız da bu anlamda.
İşte bebek,
Ne nutuk okuyan bir bebek olsun ne
Evet.
evet.
de dua eden bir
Evet,
Yani
bebek olsun.
bravo, bravo.
eski model bebeklerimize geri dönelim bence Lahana
Çok doğru.
Bırakın onlar
Bence de.
bebekle.
Hayır, bence hepimizden birer Barbie yapsın.
bebekliklerini yaşasınlar.
<laughs>
Peki bu son zamanlarda böyle olaylar Mehmet Ali fazlalaştı. Yani bir kere bir Barbie çıktı, tesettürlü bir Barbie çıktı. Okul çantalarının arkasında çıkarması yapıldı. Üsküdar Belediyesi'nde 2 gün önce gazetelerin hepsine yansıyan bir haber vardı. Uçurtma uçurmak yasaklandı. Biraz önce bütün arkadaşlarım gülümsedi. Kahkahalar attılar ama gerçek bir gerekçeydi. Daha doğrusu Afganistan'daki gerekçesi gerçekti. Orada da uçurtma yasaklanıyor ve orada diyorlar ki meleklerin kanatları uçurtmaya değiyor ve melekler uçamıyorlar havada. Onun için çocukların uçurtma uçurması yasaklanıyor Afganistan'da. Üsküdar Belediyesi'ne niye yasakladığının gerekçesi yok. Ne diyorsun? Yani bunlar böyle arka arkaya olan olaylar bir böyle ne oluyoruz sorusunu beraberinde getiriyor. Ne diyorsun?
Ya dönemle ilgili bir şey bunlar. Yani birçok televizyon kanallarından tutun, birçok yazılı basında olsun. Tabii ki dönemle at başı gidiyor bazı şeyler. Şimdi çocukların özellikle okula giderken tesettürlü çantayla okula gitmeleri, çocukların buna yönlendirilmeleri bence çok yanlış bir şey. Kafalarının o yaşta daha bu tip şeylerle zehirlenmeleri birazcık yanlış gibime geliyor. Yoksa çocuklar tabii ki annesiyle, babasıyla, çevresiyle o dinin güzelliklerini çok daha güzel, çok daha farklı bir şekilde öğrenebilirler. Bunu algılayabilecek şekilde. Ama bu tip böyle çantalarla, yok başka şeylerle, tesettürlerle falan çocukları yönlendirmek çok yanlış gibime geliyor. Bırakın uçurtmalar özgürce uçuşsunlar.
Evet öyle.
Melekler de özgürce uçuşsunlar.
Öyle uçuşsunlar. Ve de ayrıca hepimizin Barbie'sini yapsınlar. Bence çocukların idolize ettiği simgeleri Barbie haline getirseler ve çocukları o şekilde meşgul etseler çok daha güzel olacak. Kafalarını karıştırmadan.
Ama yani bu ülkede Barbie'nin ismi o kadar kötü olaylara karıştı ki. O yüzden <laughs> hani çocuklar...
Vay!
Bravo.
Bravo Deniz.
Gerçekten ama yani böyle tuhaf, biraz önce ajan söylediği şey bu. Tuhaf bir paradoks var bu ülkede. Neden böylesine bir operasyon ismi Barbie olur? Ben onu da anlamam. Biraz sonra onu da konuşacağız ama yani tuhaf değil mi? Ya dua okuturlar bebeklere, bizim bildiğimiz Barbie'lere, ya da olur olmaz bir operasyona gidip de ismini Barbie takarlar. Burası tabii yani çok çelişkili bir ülke dediğim gibi ama ben mesela o tesettürlü Barbie'lerin olduğu çantaları ben yeğenime taktırmak istemem. İleride çocuğum olursa taktırmak istemem. Onun açıklaması zor bir şey.
Böyle bir bebek alır mısınız?
Hayır.
Alır mısın Ajda? Alır.
Hayır.
Mehmet Ali sen çocuğunu alır mısın?
Hayır.
Sen alır mısın?
Kendime alırım ben onu. <laughs> Çocuğumu almam.
Sevgili seyirciler, adı üstünde bebek. Bir oyuncak. Küçük çocuk.
Hakime mağdurları tanımam, maçlarda görmüşümdür diyen Şaş, çıkışta gazetecilerin sorularıyla karşılaştı. Bir bayan muhabirin kendisine bayanların sizin maçlarınızı izlemeye geldikleri doğru mu sorusuna verdiği cevap şaşırtıcıydı.
Hasan Bey, bir maçta sizi izlemeye mi geliyorlardı arkadaşlar? Böyle bir terbiyesizlik yapma tabii.
Başına güneş mi geçti, ne oldu sana?
Bu olay geçtiğimiz günlerde gazetecilere sizin yüzünüzden sevişemiyorum diyen Teoman'ı akıllara getirdi.
Lan sizin yüzünüzden. Lan sizin yüzünüzden.
Teoman gazetecilere sizin yüzünüzden kadınlar kaçıyor, seks hayatımı mahvediyorsunuz diyerek ağzına geleni söyledi.
Lan sizin yüzünüzden. Ya değil mi abi? Ulan kır.
Böylece Teoman'ın sevişememesinin suçlusu bulundu. Suçlu medyaymış.
Sadece arkadaşız mı hanımefendi? E tabii ki ya. Her zaman olduğu gibi.
Teoman'dan sonra Hasan Şaş da şaşırttı. Ünlüler gazetecilere çıkıştı. Haftanın en acayibi ünlülerin çıkışı diyorsanız B yazıp 3544'e gönderin.
Sevgili Denizciğim senden başlasak.
Ya çok merak ediyorum. Şimdi bu,
Hayır senin de çünkü böyle kameralarla, kameramanlarla, paparazilerle böyle bir dalaşmaların falan var. Bu böyle kamera ordusu geldiği zaman sinirler mi bozuluyor? Ne oluyor?
ya
Yani benim şöyle güzel bir hayatım vardı, düzgün bir şekilde giderken bu kadar flash ne oluyor mu diyorsun?
şimdi Burada bu kadar insan birlikte seyrediyoruz. Şimdi burada tabii programcı olmak, haberci olmak adına tabii ki kınayan bir tavırla yaklaşsak da burada seyreden bütün arkadaşlara bakıyorum. Herkes gülümseyerek bakıyor. Şimdi böylesine yüz kızartıcı bir sebepten dolayı bana sorarsanız çok da önemli mevzu değil. Bana sorarsanız bu insanları böyle deşifre etmek bu konuyla ilgili de çok gerekli de değil. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu sonuçta bu insanlar insanı öldürmemişler. Başka bir alışveriş içerisine girmişler. Tamam, yanlış bir şey yapmışlar ama şimdi
Ne gibi alışveriş?
Ne gibi?
alan memnun, satan memnun, neyse. İşte, <laughs>
Satan pek memnun değil galiba. Alan memnun da alacak olan.
Şey mi yani, bebek alışverişi, Barbie almış, vermiş.
şimdi evli ve böylesine bir mevzudan dolayı adliyeye gitmiş bir star futbolcunun oturup da sakin sakin bu konuyla ilgili açıklama yapmasını bekleyemeyiz. Şimdi evet, söylediği şey de bence biraz ağız alışkanlığı diye düşünüyorum. Hani bir kafa koyarım topa da öyle kafa çıktıkları için.
Evet.
<laughs> Yani ben açıkçası yaptığı şeyin affedilemez bir şey olduğunu düşünmüyorum. Teoman'a gelince de bence Teoman...
Şimdi bir dakika, şimdi Hasan Şaş'ta önce bir kalalım. Hasan Şaş'ı aslında diyor ki, kendisi söylüyor. Diyor ki nereden tanıyorsunuz diyorlar. Tanıyor musunuz diyorlar. Maçlardan tanıyorum diyor.
<laughs>
Şimdi <laughs> maçlardan tanıyorum deyince <laughs> adliye çıkışı kadın gazeteci de soruyor hangi maçlardan tanıyorsunuz? Yani öyle değil mi?
Ne fark eder, Fenerbahçe Galatasaray maçı mı diyecek?
Şimdi Ali Sami Yen'den
Ne desin? Maç demiş adam. Yani kendini nasıl...
belki başka maç olabilir mi yani? Çünkü 25 bin kişiyi tanımayabilirsin de birebir belki tanırsın yani maçlarda.
Ha, soru da biraz tahrikkar tabii yani şimdi.
Evet.
Evet, evet.
Yani sorunun altında da mecazi bir şey var şimdi, adama diyor maçı maçı falan yani.
Şimdi <laughs> antrenmanda mısınız falan. Hani böyle bir şeye doğru. Hani esprili bir soru. Onun da sinirleri bozuk belli ki. Eve gidip şimdi hanıma hesap verecek. Zaten hesap vererek belli ki oraya gelmiş.
Öyle mi de hesap vererek mi gider?
Şimdi yani evli bir adamın böyle bir mevzudan dolayı adliyeye gidip böyle bir konuda konuşması, hani evde aman bizim bey de gitti bugün <laughs> ben biraz daha gerçekten şimdi tabii iki taraf da kendine göre haklı. Şimdi oradaki gazeteci arkadaşımız da büyük bir hakaret yemiş. Ona da katılıyorum ama biraz daha pembe gözlüklerle birbirimize bakarsak mesela bence Teoman'ın verdiği cevap aslında gazetecilerle paslaşıyor Teoman. Ben öyle düşünüyorum. Yani gayet güler yüzüyle.
Aynı fikirde düşünüyorum.
Yani bir rahat... Efendim?
Aynı fikirde düşünüyorum.
Aynı fikirdesin.
Aynı fikirdeyim ben.
Teoman'a sonra geleceğiz.
Aynı fikirde.
Hasan Şaş'ı şey yapar, yani operasyonu yapar.
Önce Hasan Şaş'ı bir.
Yani Teoman da böyle...
Hasan Şaş, Deniz'e sonsuz katılıyorum çünkü bütün dedikleri aynen benim aklımdan geçenler.
Hasan Şaş'ın dedikleri.
<laughs> Sana bir kafa...
Hayır, ya, basınla yaptım.
<laughs>
Basına verdiği cevaplar, çünkü mecbur onları söylemeye, başka çaresi yok ki.
Ama kafayı koyarım mecbur mu diyorsunuz yani?
Kafayı koyarım demeye mecbur değil tabii ki.
Hayır, hayır, Teoman'dan var.
Ya o bir centilmenlik anlayışına aykırı bir hareket ama o anda aklına o gelmiş, onu yapmış. Futbol terimi olarak kafayı atarım koyarım demiş.
Terim olarak. <laughs>
Belki Necati sandı karşısındakini.
Belki.
Hani oradaki sahadaki diyaloglar oraya da
Evet.
Oraya da yok. Sen böyle şeyler karşı karşıya geldiğinde ve sen sürekli kameralarla yaşıyorsun Mehmet Ali.
yansıdı, yargıya yansıdı. Tabii ki ne kadar bu konuda planlı programlı da olsak, hani konuşmayacağız, muhatap olmayacağız diye düşünsek, karar da bile alsak, planlı programlı da olsak, o kameralarda, o muhabirlerin o mikrofonları uzattığı zaman tahrik oluyor insan.
Hı hı. Kesinlikle doğru. Hı hı. Evet, evet, evet.
Samimi söylüyorum, yıllardır yani ne kadar bu konularda o dengeyi kurmaya çalışsam bile çok tahrikkar bir şey. Arkadaşlarımız da bu konuda.
Çok doğru.
Ben bir tanesini çok iyi biliyorum ki tekmeledim yani. Ayıptır söylemesi. Yani resmen benim gibi bir adamda böyle bir şey beklenir mi? Tekmeledim.
Şut atmak.
Nasıl olayı bir anlatabilir misin?
Şut.
Çoluğumun çocuğumun yanında geldi bir şey sordu. Yani bir işten geliyorduk sabahın 5'inde 6'sında uçakla Kıbrıs'tan geldik. Yani sabahın 6'sında da ben kameralara cevap vermek, onlara bir şeyler söylemek zorunda da değilim yani.
Üstelik.
Yorgunum. Dedi ki işte nereden geliyorsunuz? İşte Kıbrıs'tan geliyoruz, işten geliyoruz, program çekiyoruz orada. Bir gününde gelmişim ben böyle. Yanımda da eşim var. Ondan sonracıma niye konuşmuyorsunuz?
Hangi eşi?
Son eşim. Ondan sonracıma seni tanıştırmadım daha.
Biz tanıştık Pilates'te.
Hadi ya.
<laughs>
Pilates'e mi gidiyorsunuz Mehmet Ali'nin eşiyle beraber?
Spor yapıyorlar birlikte.
Ya orada denk geldik.
Denk geldin.
Evet, sizi de götürelim <laughs> Reha Bey zayıflamışken.
Denk denk bakıştınız herhalde yani.
Yok hayır, konuşuyoruz. Çok dünya şekeri bir hanımı var Mehmet Ali'nin.
Mehmet Ali'yi çekiştiriyor musunuz bu arada?
Hayır asla, niçin?
Benim çekiştirecek neyim var ki? Her şeyim ortada Allah aşkına.
Bir şey mi kaldı artık? <laughs>
Her şeyim. Ondan sonra işte neden konuşmuyorsunuz? Yorgunum dedim, yorgunuz falan dedim. Eşime döndü. Siz dedi neden dedi şey, yorgunuz dedi. Dedi siz de mi çalışıyorsunuz orada dedi. Bak şimdi yani hanımım yanımda yani orada benimle birlikte. Şimdi buna ne dersin?
Hiç.
O çocuk aynı şekilde gelip çoluğumun çocuğumun yanında yine böyle tahrikkar sorular soruyor falan. Ha, dayanamıyorsun bir yerde.
Tabii tabii.
Böyle bir tekmelemişim. Tekmede denk gelmiş yani. Ama o ben tekmelediğim en az 3 kişiden dayak yemiş bir çocuk. Kime gittiyse mikrofonu uzattıysa dayak yemiş aynı muhabir.
Benim adaşım biri mi?
Evet bir arkadaş.
Yani seni de sinirlendirebildiklerine göre sürekli kameraların önündesin.
Evet yani bazı insanlar da bir raddeye kadar ondan sonrasını tutamıyorsun ama işte dediğim gibi o denge çok zor bir şey.
Tabii ki.
Hasan Şaş da bu kadar tabii ki bizler kadar haşır neşir değil kameralarla filan.
Tabii. Aynı şekilde.
Orada belki haddini aşmış olabilir sana kafa koyarım demekle filan ama.
Evet. Hanım arkadaşlarını korumak.